Merhaba arkadaşlar. Hep söyledik, hep söylemeye devam edeceğiz. EMADER'in, EMADER temsilcilerinin kademeli emeklilik konusunda yaptığı girişimler, yaptığı paylaşımlar, yaptığı çalışmalar, özellikle bu milletvekili ziyaretleri, meclis açıldığında özellikle yapılacak bu milletvekilleri ziyaretleri çok değerli olacak. Değerli olmaya da devam ediyor. Bir de yine özellikle muhalefet partisi milletvekillerinin sosyal medyada paylaştığı açıklamalar çok değerli. Bakın, EMADER temsilcilerinin Sayın Semra Dinçer'le görüşmesi, CHP meclis üyesi ve Ankara milletvekili. Sayın Semra Dinçer sosyal medyada güzel bir paylaşımda bulunmuş. Bir gün sonra SGK girişi olan milyonlarca vatandaşın yaşadığı mağduriyet toplumsal bir adalet sorunu haline gelmiştir diyor. Evet, zaten bugüne kadar hep desteklerini sunmuşlardı sağ olsunlar. Aynı primleri ödeyen, aynı iş yerinde çalışan, aynı vergiyi veren insanların arasında bu derece büyük uçurumlar oluşturulması sosyal devlet anlayışıyla bağdaşmamaktadır. Çok doğru. Kademeli emeklilik bir an önce gelmeli, bu adaletsizlik son bulmalı ve milyonların mağduriyeti giderilmelidir demiş, sosyal medya hesabından paylaşmış Sayın Dinçer. Şimdi birçok konuda hemfikiriz. Birçok konuda iktidarın, bakanlığın adım atması gerekiyor diyoruz sürekli. Bir günle, bir ayla, bir haftayla 17 yıl, 20 yıllık bir sürecin işletilmesi, bakın şu listeyi sık sık paylaşıyoruz değil mi? Bu listede EYT'den sonra SGK girişi olanların araya ne kadar çok yaş girdiğini hep beraber görüyoruz. 38-43 yaş nerede? 60-65 yaş nerede? Bir taraftan diyoruz ki 99 sonrası yıllara göre SGK girişi olanların EYT emeklisinin 2 yaş, 3 yaş her yılda üzerine koya koya gitmesi lazım diyoruz. Primlerin aynı şekilde EYT emeklisine yakın olmalı. 2008'e kadar olan süreçte en azından bu insanların primlerinde kademeli bir yükselme gelmeli diyoruz. Bunun için de sadece bizim söylemlerimiz yetmiyor tabii ki. Gerek muhalefetin, gerek iktidarın, bakanlığın, bürokratların mutlaka bizce açıklamaları gerekiyor. Açıklama yapmaları gerekiyor. Çalışma yapmaları gerekiyor. EMADER'in de bu çalışmalara bir nebze vesile olması bizce harika. Umarız devamı gelir. Biz de buradan paylaşmaya devam ederiz. Tekrar buradan Sayın Semra Dinçer'e teşekkürlerimizi sunarız. Sosyal medyada paylaşımlarının da devamını bekleriz. Umuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.